Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı setinden yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Sizler 25. bölümü büyük bir heyecanla beklerken ben de sizler için 26. bölüm setinden yepyeni kareler getiriyorum. Çünkü setten yepyeni fotoğraflar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Herkes cumartesini iple çekiyor çünkü muhteşem bir bölüm yaşanacak. Eğer izlemede kalırsanız yarın sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 25. bölüm emojilerini de paylaşacağım. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü oyuncularımızın görüntüleri hepsi birbirinden güzel. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.